Sayın Valim, Büyük Sivas'ı takip ettiğinizi biliyoruz. Büyük Sivas'ın beğendiğiniz ya da eleştirdiğiniz yönleri var mı? Bizi eleştirir misiniz diye direkt sorayım.
Yani şöyle söyleyeyim, egzantrik ve çok egzantrik, çok dikkat çekici şeyler var.
Sayın Valim, oturuş değişti birden. <laughs>
Yani başlıklar var. Başlıkla bakıyorum bazen içerik, diyorum ki ya açmasa mıydım bazen. Yani böyle çok vurucu. Bazen söylüyorum sizin ilgili arkadaşınıza. Diyor ki Sayın Valim diyor, zaten diyor başlık cazip, farklı olması lazım falan. O da tabii basın terminolojisinde demek ki önemli bir yeri var. Yani şunu gördüm. Özellikle görsel anlamda toplumun tamamına hitap etme anlamında geniş bir yelpaze hizmet ediyor. Yani bir damardan beslenerek sadece bir gruba hitap eden bir tarafı yoktur. Bu da önemli. Yani insanların onuruyla, haysiyetiyle, işte tabiri caizse bir silah gibi kullanmadan vatandaşın şeffaf ve doğru bir şey bilgilendirmek açısından kullandıktan sonra hiçbir sorun yok. Büyük Sivas'ta da bu şeyi görüyorum. Bu çizgiyi çok rahat görebiliyorum. Kurumlarla irtibatı iyiyim. Bir sorun olduğu zaman bir haber kaynağını teyit etme noktasında sağ olsun arıyorlar. Böyle bir olay var, bunu biz haber yapacağız, nedir deyip soruyorlar. Bu çok önemli. Ben zaten bunu istiyorum. Sırf tıklanmayı artırayım, sansasyon oluşturayım, doğru yanlış nedir diye düşüncesi çok önemli değil. Önemli olan şöyle bir sarsayım düşüncesinden daha ziyade ilkeli bir şekilde, ahlaklı bir şekilde kaynağında ya bu teyit ederek yapıldıktan sonra beis yoktur. Bunu da arkadaşlar yapıyor. Onun için beğendiğimi ifade etmek istiyorum ve gün be gün de üzerine koyarak gittiğini görebiliyorum.
Yani şunu çok net söyleyebilirim.
Yani
Biz
klasik bir dijital platformda hizmet veren bir kuruluş değil. Yani gittikçe şeyini artırıyor.
Sivas'ın en çok okunan portalı buyuksivas.com haber uygulaması. Apple Store ve Google Play Store'da indirin, Sivas'tan haberiniz olsun.